Doğrudur yıldırımın düştüğü, yağdığı yağmurun, bulutların rüzgarla sökün ettiği. Ama savaş öyle değil. Savaş rüzgarla gelmez. Onu bulup getiren insanlardır. Duman tüten topraktan bahar boyunca dökülüp yükselir birden gökyüzü. Ama barış ağaç değil, ot değil ki yeşersin. Sen istersen olur barış, istersen çiçeklenir. Sizsiniz uluslar kaderi dünyanın. Bilin kuvvetinizi. Bir tabiat kanunu değildir savaş. Barışsa bir armağan gibi verilmez insana. Savaşa karşı barış için katillerin önüne dikilmek gerek. Hayır, yaşayacağız demek. İndirin yumruğunuzu suratlarına. Böylece mümkün olacak savaşı önlemek. Onlar demir çeliği elinde tutan birkaç kişidir. Yoktur karabasandan bir çıkarları. Dünyaya bakıp ne küçük derler. Bir şeylerle yetinmezler acunda. Para hesap eder gibi hesaplıyorlar bizi. Savaş da bu hesabın ucunda. Ürkmeyin tutmuşlar diye suyun başını. Korkunç oyunları, davranın bitsin. Söz konusu olan çocuğundur ana. Koru onu, dikil karşılarına. Biz milyonlarca kişi savaşı yener miyiz? Bunu sen bileceksin. Bunu biz bilecek, biz seçeceğiz. Bir de düşün yok dediğini. Düşün ki savaş geçmişin malı ve barış taşıyor gelecekten.